Kimse bu adamlardan daha iyi maskot karakter yaratamaz. WatchMojo nokta com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bu listede yıllar boyunca ağır eleştirisel ilgi ve aynı zamanda sadık bir hayran kitlesi elde etmiş, isimlerini Nintendo'nun verdiği en iyi şeyler olarak miras bırakmış Nintendo karakterlerine göz atacağız.
Everybody stay alert!
on numara Yoshi, Super Mario serisi. İlk defa bin dokuz yüz doksanda Super Mario World ile insanların karşısında boy gösteren Yoshi, Mario ailesinin orijinal üyelerinden biri değil. Ama artık yanında bu minik yeşil dinozor olmayan bir Mario düşünmek çok zor. Yırtıcı bir yaratık olan Yoshi, Mario'ya sonsuz bir bağlılık taşıyor. Önüne gelen düşmanı yalayıp yutan ve ezip geçen tavrı, onu hesaba katılması gereken bir güç yapıyor. Aynı zamanda aşırı tatlı ve komik sesler yaptığından çocuklar için mükemmel birisi. dokuz numara Fox McCloud, Star Fox serisi.
I see him up ahead. Let's rock and roll!
Star Fox takımının lideri olan Fox, ilk defa bin dokuz yüz doksan üç yılının Star Fox oyununda oyuncuyla buluştu
Whew, there's no end to these things.
ve o zamandan bu yana fazlasıyla takipçi kazandı.
Okay, big fella. Good to see you doing your job and helping out.
Fox birçok kahraman özelliğine sahip. Belirgin kendine güveni ve zekası da cabası. Pilotluğunu konuşmamıza gerek bile yok. Hele bir de o çok sevdiği Arwing'in dümenine geçtiğinde yaptıkları yok mu?
Wow, she's beautiful.
Fox yeterince belalı ve kahramanca olmasına rağmen aşkı Crystal karşısında ortaya çıkan duygusal bir yanı da var.
We're heading out. All aircraft report.
sekiz numara Luigi, Mario serisi. Aslında sadece yardımcı ve rengi değişik kardeş olan Mario'nun ikizi. bin dokuz yüz seksen üç Mario Brothers çıkışlı Luigi, kırmızı sarıklı kardeşinden biraz daha yüksek zıplamasıyla isim yapmış birisi. Birkaç mükemmel hareketle birlikte Super Smash Bros. Oyununda da görülen Luigi, eleştirmenlerce beğenilen Luigi's Mansion dahil kendine ait oyun serisine de sahip. Yol görgüsü çok nazik olmasa da Luigi her zaman iyi mizaçlı olmuştur. Mario'yu kim bilirse ünlü yeşil kardeşini de kesinlikle biliyordur. yedi numara Kirby, Kirby serisi.
Bu yuvarlak pembe yaratık Nintendo'nun en popüler karakterlerinden bir tanesi. İlk defa bin dokuz yüz doksan iki yılının Kirby's Dream Land oyununda gözüken bu ufaklık dışarıdan şeker gibi hissedilse de aslında çok azılı bir karakter. Başka karakterleri yutup yeteneklerini kopyalaması sayesinde Kirby özellikle Smash Brothers serisinde hesaba katılması gereken bir güç haline geliyor. Tatlı ve masum olması onu çocuklar için mükemmel kılıyor ama tehlikeyle karşılaştığında ortaya çıkan cesaretiyle tam bir Nintendo kahramanı. altı numara Bowser, Mario serisi. bin dokuz yüz seksen beşin Super Mario Bros. Oyunundan itibaren ana düşman olan Bowser her zaman sorun çıkarıp Prenses Peach'i kaçırır. Şiddetli ve tehditkar bir kaplumbağa canavar olarak görünen Bowser, kah oyunun son kavgasında, kah Mario Kart oyunundaki tehditkar duruşuyla Mario oyunlarında düşmancıl varlığını hissettirmiştir. Belki de oyun camiasının en bilinen kötü adamı olarak bir miras bırakan Bowser'ın Nintendo adı için ne kadar önemli olduğu aşikar. beş numara Pikachu, Pokemon serisi. Pikachu kesinlikle Pokemon'un yüzü oldu ve tartışmalı bir şekilde en popüleri olabilir. bin dokuz yüz doksan altı yılında Pokemon Red ve Blue ile ortaya çıkan Pikachu o kadar ünlü oldu ki bir süre sonra kendine ait sarı versiyonu çıkarıldı. Güçlü elektrik özelliğiyle savaşması onu boy gösterdiği Smash Brothers serisinde çok zorlu bir rakip yapıyor. Oldukça müthiş özellikleri olmasına rağmen yemelik bir karakter. İnce sesli ciyaklaması onu tamamlayıp çocukların sevgilisi haline getiriyor.
Just look at all of them.
Pikachu to the left, Pikachu to the right.
Piles of Pikachu everywhere.
dört numara Donkey Kong, Donkey Kong serisi. Bir arcade oyunu olan bin dokuz yüz seksen bir yapımı Donkey Kong ile ortaya çıkan bu karakter Mario'nun ana düşmanlarından biri oldu. O zamandan bu yana sadık takipçiler kazanan Donkey Kong çok güçlü bir karakter. Hasımlarını devasa yumruklarıyla ezebilen fiziksel olarak en kuvvetli Nintendo karakteri olarak yerini koruyor. Genelde video oyunlarının büyük babası olarak görülen Donkey Kong olmasaydı oyun sektörü bugünkü yerinde olmayacaktı. üç numara Samus Aran, Metroid serisi.
Chozo yapımı Varia kıyafetiyle ve enerji merkezli silahlarla donanmış Samus'un maceraları her zaman canavarsı uzaylılar ve dehşetengiz dövüşlerle dolu. Samus'un oyun dünyasındaki etkisi sorgulanamaz. Ayrıca Samus'un kadın olduğunun ortaya çıktığı o anlar bin dokuz yüz seksen altı yılında pek duyulmamış bir şey olduğundan oyun tarihine kazındığı gibi birçoğu için de öncül olmuştur. Samus hem tam bir aksiyon yıldızı hem de oyun tarihinde etkili bir karakter. Nintendo için başka bir başarı. Other M hakkında konuşmak istemiyoruz.
Nothing more than a faded memory.
iki numara Link, The Legend of Zelda serisi. Sadece isim olan Zelda ile karıştırılan bu yeşil sarıklı savaşçı aslında Link ve kendisiyle birlikte Nintendo'nun yaptığı en iyi şeylerden biri. Markalaşmış Hylian kalkanı ve usta kılıcıyla Link neredeyse her daim Prenses Zelda'yı kurtarma görevinde gibi ve bu her zaman büyüleyici bir macera olmuştur. Link genç yaşına rağmen oyun camiasındaki en cesur kahramanlardan bir tanesi. Oyun severler tarafından gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri olarak gösterilen The Legend of Zelda'nın yıldızı Link, Nintendo'nun en iyi ve en kahraman karakterlerinden bir tanesi. Listenin ilk sırasına gelmeden önce anmaya değer diğer karakterlere de bir bakalım isterseniz.
Surprised?
Uh, yeah. How did you just punch yourself?
Oh, now you're making me feel bad.
Quick feet, Mac. Quick feet. Work 'em, Mac. Work 'em.
bir numara Mario, Donkey Kong ve Mario serisi.
Hello, everybody. It's me, Mario.
Bırakalım Nintendo'yu falan, ihtiyar Mario'dan önemli bir karakter oyun tarihinde bile görülmemiştir. İlk defa Donkey Kong oyununda Jumpman olarak ortaya çıkan Mario, otuz yıl gibi bir süreçtir oyun camiasında ve oyun kültürünün maskotu olmayı bırakacak gibi de durmuyor. Her zaman eğlenceli Mario Kart da dahil eleştirmenlerce beğenilen sayısız oyun ve yan ürün serilerinde boy gösteren Mario, Nintendo markasının simgesi haline geldi. Mario'nun yaptıklarının yarısını bile yapan bir karakter oyun camiasına gelmemiştir. Listemize katılıyor musunuz?
I like it.
Sizce en iyi Nintendo karakteri hangisi? Diğer Top on listelerimiz için watchmojo nokta com Türkiye'yi takip etmeyi sakın unutmayın.
Good job, son. Good job.